Bak kardeş diyorum ha.
Bana kimse kardeş diyemez.
İstediğim kişiye kardeş derim.
Yok diyemezsin. O karşındakini üstten görmeye giriyor.
Sevgi her zaman kazanır.
Sevgi ve yılışıklığı iyi ayırmak lazım.
Hop şia.
Yapmayın, ayrılın. Birce, haklıyken haksız konuma düşüyorsun. Adamın bile kabul etti.
Kardeş dedik, samimiyet kurduk. Uyardım abi, uyardım. Karate biliyorum dedim.
Birce uydurma demedin.
Tekme dedim bir yerde. Orada anlaması lazımdı. Tekme ile karate aynı şey.
Yapma Birce yapma. Fevri davrandın.
Fevri ne demek ki? 19, 20, 21, 22, 23, 24, hop 25, sana gelsin 200'lü.
Ne gelsin? Oh, oh.
Kafalık atmıştım Canikom.
Kim yemek siparişi verdi?
Ben avukatım, sipariş değilim.
Şimdi ben sana göstereceğim kafalığı.
Hoppa! İşte böyle kafa atılır.
Nevzat Bey'le görüşebilir miyim?
Ayıyı çağırın. Yok yok, ayıyı salın.
Çekil şuradan. Buyurun Nevzat benim.
Büyük büyük dedeniz Daver Paşa'dan size miras kaldı.
Oley be, zengin olduk.
Dedenizin vasiyeti üzerine size bu haberi verirken dans etmemi istemişti.
Oh yeah!
Çiki çiki pa, fu, hua, çiki çiki pa, fıçı fıçı fıçı. Check it out, in the house, move your body.
Alkış!
Alkış!
Bravo, bravo!
Bravo! Harikasın!
Anlamadığım bir şey var. Benim büyük dedem dünyada yaşıyordu. Ben başka gezegendeyim. Nasıl oluyor?
Kara delik Zamron dünyayı yuttuğunda dedenizi ve yaşadığı şatoyu da bu gezegene fırlattı.
Bilim kurgu diye her şey olabiliyor. Ah ne güzel iş.
Evet, şey de olmuş. Zamron tüm evreni yutmuş. Sonra ışık hızını 3'e katlamış. Yer çekimini 4'e bölmüş.
Evet, uydur gitsin.
Neyse, sizi yarın akşam dedenizin şatosuna bekliyorum. Bütün mirası orada açıklayacağım. Hoşça kalın. Çiki pow, move your body. We gonna party.
Bu da mı dedemin vasiyeti?
Yo, bu içimden geldi. Oh yeah, come on.
İşte büyük dedenin şatosuna geldik.
Sen bu dedeyi hiç gördün mü peki ayıcık?
Yo.
Haçan dedecum dedecum diye peşinden koşmadın mı?
Yok.
Dede dede var mı pide diye bağırmadın mı?
Hayır.
O zaman niye hemen atladın geldin şatoya?
Miras, evler, para.
Heh, işte tam bir ayıcık.
Neyse hadi devam et dedişko. Çok acıktım. Yemek vardır değil mi?
Biz gittikten sonra kesin bir tane baykuş tabelaya konup böyle kötü kötü bakar ha.
Bu sanırım büyük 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 dedem olmalı. Lahmacunun mucidi.
Ailenin akıl küpü.
Bu da onun dedesi sanırım. İlk otobüs şoförü.
Atma Ziya!
Anam! Bu ne?
Ne oldu?
Bu tablolar bizi mi izliyor?
Çok korku filmi izliyorsun Canikom.
Bu dedem de dünyanın ilk dedesiymiş.
Şu an iyice saçmalıyor. Lütfen dinlemeyin.
Merhaba efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Ah, lütfen içeri buyurun. Dedenizin bir vasiyeti üzerine...
Yoksa breakdance mı yapacaksın yine?
Hayır. Dedeniz vasiyet okunurken herkesin kafasında yoğurt kabı olmasını istemişti. Buyurun kaplarınız.
<laughs> Senin dede de işin suyunu çıkarmış.
D, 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 D. D ayrı yazılır, aman dikkat edin.
Oo, ortam iyiymiş ha.
Çay ister miydiniz efendim?
Çay mı? Çaydan hiç hoşlanmam. Ağzıma bile sürmem.
Çay sevilmez mi ya?
Su ister misiniz efendim?
Robot robota hizmet etmez oğlum.
Ben robot değilim. Dede hayaletiyim. Bak.
Anam!
Ne oluyor Zekai?
Abi bu ev hayaletli.
Saçmalama Zekai, hayalet diye bir şey yoktur.
Eğer herkes hazırsa Daver Bey'in diğer torunlarını da çağırıyorum.
Ne?
Başka torunlar da mı var?
Ünlü futbolcu Hakan, Jet Sosyete Ajda Hanım ve iş insanı Ali Bey.
Korsan filmi izliyoruz, hayırdır?
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Ve dedenin en fakir torunu Faruk Fakiroğlu.
Sizden para istemiyorum. Şuradan bir yemek alabilirsiniz.
Abi yemek var, oturup yesene.
Sizden yemek istemiyorum. 1 TL'niz varsa.
Abi karar ver sen de.
Herkes hazırsa dedenizin mirasını açıklıyorum. Öncelikle vasiyeti üzerine herkes ayağa kalksın ve bir dakikalık karga duruşunda bulunsun.
Karga duruşu mu?
Böyle mi?
Şöyle mi yapacağız elimizi?
Ah, affedersiniz, affedersiniz bir dakika. Yanlış okumuşum. Saygı duruşuymuş, karga duruşu değil.
Bence çok saçma bir şey. Hiçbir şey
Öyle şey mi da bir özel duruşu yok ki.
Tamam, duralım. Evet, durduk. Şimdi oturun. Miras şöyle. Hızlıca sayacağım. Bir sürü ev, araba, para ve langırt masası.
Langırt benim, affetmem.
Abi en para etmeyeni seçtin.
Langırt!
Hoppala!
Arkadaşlar sakin.
Gece bu şatoda kalmayı başaran kişi bütün mirasın sahibi olacak.
Bu mu yani?
Para bizim o zaman gençler.
Langırt! Langırt benim!
Ay verin şunun langırtını da gitsin ya.
Yorgan yastık almayan var mı?
Aldık dedişkocuğum da kim nerede yatacak?
Millet, ben bu yoğurt kabını çıkartıyorum artık.
Aa, abi biz onu çıkaralı yıl oldu. Sen neyi bekliyorsun?
Ne bileyim oğlum, yoğurdu atan mirası alamaz filan.
Jet Sosyete Ajda Hanım, ne oldu?
Koridorda yürüyorduk, sonra ünlü futbolcu Hakan Bey bir anda ortadan kayboldu.
Size burası hayaletli demiştim.
Öyleyse ünlü futbolcu Hakan Bey mirastan pay alamayacak. Çünkü şatoda bir gece kalmayı bile beceremedi.
Ünlü futbolcu Hakan'ın forması. Bu işte bir iş var.
İş insanı Ali Bey nerede o zaman?
Odamda iş yapıyordum. Çünkü iş insanıyım.
Bence hepimiz aynı odada kalalım. Böylece kimin nasıl kaybolduğunu anlayabiliriz.
Langırt benim!
Yalvarırım sus!
Alt tarafı 2 milyar dolarlık miras için girdiğimiz hale bak. Masanın üstünde yatıyorum.
2 milyar milyon dolar.
Parayı duyunca bayıldı.
İlk olarak ikimiz nöbetçi olacağız Zekai Bey.
Bana ilk defa Zekai Bey dendi. Çok havalı oldum bir anda.
Hadi Zekai Bey, bir kettle'a basıp gelin de çay içelim nöbetimizi tutarken.
Sen bana bey de ben kettle bile olurum abicim. Sallama mı içersin demir?
Ne oldu?
Elektrikler gitti.
Elektrikler gitti.
Ah, kettle kısa devre yaptı. Şalter attı herhalde. Ben gidip bir bakayım.
Herkes ses versin. Tekrar birini kaybetmeyelim.
Ben buradayım.
Ben de buradayım.
İş insanı Ali Bey.
Ben de buradayım.
Jet Sosyete Ajda Hanım. Ajda Hanım.
Ajdacığım.
Ajda Hanım yok.
Jet sosyetedeki jet ne anlama geliyor? Uçak mı? F-16 gibi bir şey mi?
Ajda Hanım ses verin.
Ha? Elektrikler geldi. Oh be.
Neler oldu? Kim kayboldu?
Ajda Hanım yok.
Yine biri kayboldu. Neler oluyor burada böyle?
Langırt duruyor mu bari?
Ha? Ajda Hanım'ın çantası bu. Senin yastığının altında ne arıyor?
Nasıl ya? Çantayı mı çaldın? Yoksa Ajda Hanım'ı da sen mi kaçırdın?
Ben yapmadım. Başkası koymuş çantayı abi.
Çabuk söyle Fakir Faruk. Sen mi yapıyorsun bunları?
Açıp kapadım Zekai'yi.
Sallama mı içersin, demleyeyim mi?
Yahu senden çay isteyen mi oldu Zekai?
Avukat bey dedi ya, kettle'a bas bir çay içelim diye.
Avukat bey mi?
Çay ister miydiniz efendim?
Çay mı? Çaydan hiç hoşlanmam. Ağzıma bile sürmem.
Çay sevilmez mi ya? Avukat?
Ayı Bey!
Avukat?
Ayı Bey!
Ne oluyor böyle?
Avukat çaydan nefret ediyorum demişti. Zekai'den ne diye çay istesin ki?
Kettle'ın kısa devre yaptığını da biliyor muydu acaba?
Çabuk koşun! Yakalayın avukatı!
Hadi çabuk!
Hadi koşun!
Hadi! Hadi koşun!
Hadi!
Koşun dedim!
Tuzaklara dikkat edin!
<laughs> Süper bir takım, patates bir takım oldu desenize.
Bunu yapınca eline ne geçecek?
Bütün miras tabii ki de. Vasiyete göre eğer kimse sabaha kadar bu şatoda kalamazsa bütün mirası avukat kişi istediği bir hayır kurumuna bağışlayacak.
O zaman sana ne oluyor?
Kendi derneğimi kurdum aslanım. Kel ve Gözlüklü Avukatları Koruma Derneği. <laughs> Bütün para benim olacak.
Herkes birbirinin sırtına çıksın. Hadi.
Yavaş.
Oy.
Elim.
Boşuna uğraşmayın. Sabah olmak üzere ve durduğunuz yer şatonun içi değil, altı oluyor. Vasiyete uymuyorsunuz.
Hadi hadi.
Hadi. Çok az kaldı.
Dayanın hadi.
Güneş doğuyor. <laughs>
Bu işte.
Oluyor.
Yükseliyoruz.
Yükseliyoruz.
Oy.
<laughs> Hepsi şakaydı. Dedenizin böyle bir vasiyeti vardı. Torunlarıma şaka yap diye. Şakaydı bu. Şaka şaka.
Süper şaka vuruşu.
Vurmayın lütfen. Kelime vurmayın. Kelime vurmayın.
Geç bakalım. Yürü hadi. Yürü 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 yürü.
Avukatımı istiyor. Aa, bir dakika, ben avukatım zaten. Kendimi istiyorum.
Arkadaşım bana niye inanmıyorsunuz? Dedenin hayaleti kurtardı bizi. Tabloda gördüğüm de oydu. Robot uşağın içindeki de oydu.
He he, kesin öyledir.
Hepimizi kurtardığın için teşekkür ederiz Nevzatçım.
Bizler bir karar verdik. Bütün mirası fakir torun Faruk'a bırakacağız.
Sen de kendi payını verir misin?
Dede ver gitsin.
Yahu siz iyi misiniz? Bu deliye bir şey bırakılır mı hiç?
Tamam peki. Verelim gitsin.
Acıktım.
Ne yiyeceğiz?
Acıkınca içindeki ayı ortaya çıkıyor. Hoş bunun dışı da ayı zaten.
Kozmik lahmacun söyleyelim.
Onu daha dün yedik.
Meteorda pişmiş döner nasıl?
O da çok meteor meteor kokuyor.
Ekmek arası plazma.
Çocuk menüsü söyleyelim.
Sana ne oluyor? Robotlar yemek yemez.
Çocuk menüsünde oyuncak çıkıyor. Ondan istiyorum.
Çiğ köfte.
Pizza.
Tantuni.
Mantı.
Başka ne var?
Olmaz.
O hiç olmaz.
Onu da ben Onu
Yok abi, onu yemem ben. Onu da yemem.
Onu hiç sevmem.
Ertesi akşam.
Sen ne söyleyeceksin dedişko?
Karar veremedim. Sen ne söyleyeceğim Birol?
Ben ya makarna, ya fajita, ya şinitsel, ya risotto, ya hamburger.
Karar veremiyorum. 200 sayfa menü mü olur?
Roman gibi arkadaş. Oku oku bitmiyor. Sonunda ne oluyor biri anlatsın. Yok ben okuyamayacağım.
Sıcak ve soğuk içecekler kavgaya tutuşuyor. Finalde fırın sütlaç kazanıyor.
Evet, siparişlere karar verebildiniz mi? Hayır! Ah, niye bağırıyorsunuz? Hayır! Takıldınız mı? Hayır!
Evet!
Yardımcı olmamı ister misiniz?
Hayır!
Delirdiniz mi?
Hayır! Evet!
Evde yemek yapacağız. Hem sağlıklı hem de ucuz olacak.
Evet harbiden çok ucuz. Makarna sosunun fiyatına baksana.
Yanına da parmesan lazım. Onun da fiyatı uçmuş.
Başkan makarnanın yanında bir de tatlı gider be.
Süt 100 cigo.
Kakao 150 cigo.
Kek kalıbı da alacağım tabii. Aha.
Abi ben kek kalıbı değilim.
Kafan öyle demiyor.
Aşk olsun.
Senin kafayla ne kek yapılır ama.
Ben makarna istememeye karar verdim.
Zaten sağlıklı bir şey yapacağız dedik. Makarna ne alaka?
Brokoli yapalım.
Sen önce fiyatını gör de öyle adını ağzına al.
Abuziyu.
Bu yemek olayı beni germeye başladı.
Her gün bunu düşünmekten çıldıracağım.
Hadi hadi marketi soydum hemen gidelim.
Market soymak yok demedik mi?
Bu ne seviyesiz bir kötülüktür. Vizyonsuz.
Çabuk git geri ver o paraları.
Of! Hiç kötülük yaptırmıyorsunuz.
Gel gel şu kek kalıbına bak gülersin azıcık.
Ben kek kalıbı değilim.
Ben artık pes ettim gencolar. Yemek işini asla çözemeyeceğiz.
Keşke bir hap olsa onu yutsak da asla acıkmasak.
Ultra meyveyi duymadınız mı hiç?
Aa yan rol adam.
Lavabo? Kuzum sen neredesin kaç zamandır?
Lavabo tamirciliğine başladım.
Ve adı lavabo.
<laughs> Zavallı.
Siz de mi ne yesek hastalığına yakalandınız yoksa?
Ultra meyve dedin demin. Nedir o?
Mesmerize gezegenindeki bir meyve. Yiyen kişi ömrünün sonuna kadar bir daha acıkmıyor. Böylece her akşam ne yesek derdi de kalmıyor.
Sağlıklı.
Ekonomik.
Sıfır sıkıntı.
Harika! Öyleyse herkes macera mobile.
Iy, harbiden arabanın adı macera mobil mi oldu?
Çılgın teker.
Korkusuz araba.
Abi sen zorlama pek. Kreatif değilsin.
Kaydırgaçlı oturgaç. Araba sana emanet iki yüzlü.
Bana güvenebilirsiniz dermişim. <laughs>
Merhaba uzaylı. Biz dostuz.
Bebitolarım süper takım karşınızda.
Aman ne şaşırdılar şu tiplere bak.
Sanki duyguları alınmış gibi.
Dostum, burada ultra bir meyve varmış. Nerede bulabiliriz?
Siz var ultra meyve aramak.
Ha? Devrik cümle kuran yaşlı. Kesin önemli bir karakter olmalı.
Bize görev verecek. Üzerinde soru işareti var.
Ha, uçan balon o. Yandaki çocuk unutmuş.
Ultra meyveyi nerede bulabiliriz dedeciğim?
Senle aynı yaştayız. Ne dedesi?
Çökmüşsün dede. 1500 filan gösteriyorsun.
Dede, bize meyvenin konumunu atsana.
Karanlık ormanın ortasında duran kocaman içli köfte şeklinde bir kaya var.
Sonra?
İşte o kaya çok ilginç. Niye öyle o?
Aa, gitti kafası bunun.
Yürü Birce, karanlık ormana gidiyoruz. Birol ve yapay zekayı siz burada kalın. Başka birilerine de sorun meyveyi.
Siz var karanlık ormana gitmek. Orada...
Tamam.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Senin gözlerin mi kapalı dedişko?
Hı? Yok ya.
He, bir an ormandan korkuyorsun falan sandım.
<laughs> Alem çocuk.
Dede!
Aa, ay yani ne oldu?
Dedişkocuğum, ıslık ve kapalı gözler falan ne iş? Dedişko korkişko mu yoksa?
Hadi canım, öyle şey mi olur?
Hı hı, biz de yedik.
Aa, içli köfte şeklindeki kaya gerçekmiş. Aa, ça ça ça.
Ay, haça haça mı? Böyle mi korkuyorsun dede?
Korkmadım be kızım. Bir bak kaç kilo olmuşum.
Uf, çok kilo olmuşsun. Bırakıyorum.
Bırak. Ay.
Kimse niye bağırmıyor? Bu nasıl pazar?
Bir kilo domates verir misin?
Al.
Ver.
Verdim.
Gidiyorum.
Git.
Abi siz nasıl pazarcısınız ya? Azıcık bağırsanıza. Bak çekil yana. Kay kay. Heh, İzle şimdi. Gel abla gel. Domatese gel. Sulu sulu, organik, gezen domates yumurtası bunlar. Gel! Gel!
Heh, bak sen de şöyle yapacaksın. Balığa gel balığa. Şuna bak, derya derya. Bak ablacığım bak, hala oynuyor, hala oynuyor. Canlı bunlar, canlı. Ya elimi ısırdı. Anne!
Ultra meyve ne alaka? Ultra ne demek abi? Ultra ne? Bak sinirlendim ha.
Ultra Latinceden gelen bir kelime. Aşırı uç, bir şeyin ötesinde demek.
Ultra meyve aşırı meyve mi demek?
Ya sen ne yapacaksın bunu? Yiyip geçeceksin evladım.
Ah, bu ne?
Boru gibi bir şey. Ama organik gibi de.
Koklasana. Bir dilini dokundur bakayım.
Sen her gördüğün kuyruğu yalıyor musun böyle?
Sen de kuyruğunu ortalarda bırakma kardeş. Bak kardeş diyorum ha.
Bana kimse kardeş diyemez.
İstediğim kişiye kardeş derim.
Yok diyemezsin. O karşındakini üstten görmeye giriyor.
Sevgi her zaman kazanır.
Sevgi ve yılışıklığı iyi ayırmak lazım.
Affedersiniz bölüyorum ama arkanızda ultra meyveyi görüyorum. Biz onu alıp gidebilir miyiz?
Bu tavırla hiçbir şey alamazsınız.
Bak dostum.
Hala dostum diyor.
O meyve bize lazım.
Önce insan gibi konuşmasını öğrenin. Ayrıca o meyveyi kimseye veremem.
Sen vermezsen biz almasını biliriz.
Keyfimizden vermemezlik yapmıyoruz.
Bu konuşmaya tekmelerimizle devam edelim.
Arkadaşlar çok saçma bir şey yüzünden geriliyorsunuz.
Böyle bir tavır takınacaksanız yapacak bir şey yok.
Yapmayın, ayrılın. Birce, haklıyken haksız konuma düşüyorsun.
Adamın bile kabul etti.
Kardeş dedik, samimiyet kurduk. Uyardım abi, uyardım. Karate biliyorum dedim.
Birce uydurma demedin.
Tekme dedim bir yerde. Orada anlaması lazımdı. Tekme ile karate aynı şey.
Yapma Birce yapma. Fevri davrandın.
Fevri ne demek ki? Latincesi ne?
Ya bırak şimdi. Hadi yürü. Meyveyi yiyelim. Adam bayıldı zaten.
Canavar, canavar. Adam mı o?
Ya neyse tamam. Ama güzelmiş ha.
Evet evet, sulu sulu.
Sonuna kadar yememiz lazımmış. Yoksa işe yaramaz dedi Bilge dede.
Adam seninle aynı yaştaymış. Hala dede diyorsun.
Gel abla gel. Param olsa da ben alsam gel.
Domates birli. Ya bir şey diyeceğim. Bizim görevimiz neydi? Böyle saçma sapan bağırıyoruz.
Bir şey diyeyim mi? Doğru diyorsun. Ayı dede bir şeyler yapın demişti.
Affedersiniz, biz ne yapacaktık sizce?
Bilmem.
Siz hepiniz mi böylesiniz? Ruhsuz, duygusuz falan.
Ha, herkesin öyle olmasının bir sebebi var evladım.
Neymiş o?
Ne olacak? Ultra meyve. Onu yiyen herkes asla acıkmaz ama ömrü boyunca duygusuz bir varlığa dönüşür.
Ne?
Biraz daha şapırdatır mısın? Duyamıyorum da.
Tabii tabii. Şpart şpurt. Şapa şapa. Pararara. Sen de iyisin iyi.
Herhalde herhalde.
İşte oradalar. Durduralım hadi.
Yavaş çekimde mi normal mi?
Yavaş çekimde hadi. Hayır, sakın yemeyin.
Niye, ne oldu?
Eğer bunları yerseniz sonsuza kadar duygusuz ve ruhsuz biri olacakmışsınız. Yani bu meyveler aslında iyi değil.
Aman kalsın anacığım kalsın. İyi ki uyarmışsınız bizi.
Bu arkadaş niye yatıyor burada?
Birce'yle takıştılar.
O başlattı.
Sen kardeşim dedin ama.
Bir şey soracağım. Kardeşim kötü bir şey mi?
Söyleme şekline göre değişir.
Aa, uyanıyor.
Yemediniz değil mi? Bu meyveler sihirli olduğu için sizi uyarmak istedim. Ama beni dinlemediniz.
Harbici mi?
Herhalde harbici.
Dostum kusura bakma. Ben sana haksızlık ettim. Özür dilerim.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ama yani insan bir dinler karşındakini değil mi?
Tamam abicim haklısın.
Haklıyız tabii. Biz burada boru mu öttürüyoruz?
Bak arkadaşım niye uzatıyorsun? Dede bir dakika dede.
Eyvah!
Çekme beni çekme.
Bak yine benim asabımı bozuyorsun.
Abi yapma gözünü seveyim.